Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ali Mert'le parayı en son bitiren challenge yapıyoruz. Ee, videoyu başlatmayı unutmuşum ama dört beş liramız vardı. Markete gittik, su aldık arkadaşlar. bir lira. dört lira kaldı, şu an market arıyoruz.
Yüzüm bu.
Market yok. Ya,
Ya videonun başında gözüktü.
neyse.
Bakkal, aa bakkal kapanmış.
Maskeyi çıkaralım.
Bakkal çıkartak açık olan.
Arkadaşlar benim başlatmadığım kısımları Ali Mert'in Ali Mert'ten izleyebilirsiniz.
Bakkal kapanmış. Simitçiye mi git? Evet, aşağıya kanalı koyacak.
Ali Mert'ten izleyebilirsiniz. Simitçiye geçiyorum ben.
Simitçi azıcık uzakta. Buraları keseceğiz.
Ben suyu cebime mi koysam?
Cebine nasıl koyacak?
Ya.
Harbiden biz niye poşet almadık ya?
Ya boş ver. Biz buraları ben, ben buraları hızlandıracağım arkadaşlar editte.
Ben de.
Birazcık hızlı konuşmuş olabilirim çünkü hızlı girmiştim.
Ben buraları şimdiden hızlandırıyorum.
Bura, buralar hızlanacak arkadaşlar. Arkaya da bir şarkı koyarım.
<laughs> Evet.
Siz geçersiniz lan. Boş ver.
Evet, geçeyim buraları.
Arkadaşlar gidikçe çöpe atacağız işte. Çöpe atıyoruz işte.
Şu an iki liramız kaldı hatırlamıyorsam.
Telefonu, telefon kapanınca video otomatikman yani kapandığı için şey yapıyor arkadaşlar. O yüzden video birleşirim ama.
Evet.
Öyle bir şey var yani.
Oh, Utku'ya ben öğreteceğim.
Yapalım git ben bize.
Utku biliyor aslında.
Benim bir tane programım vardı ama başka bir program kullanacağım. Ali Mert'in önerdiği bir program var.
Onu söylemiyoruz.
Ee, yani bir tane program kullanıyordum.
Telif yeriz. Benim verdiğim simiti yedi mi? Simidi ye, simidi.
Ümit. Hayvan.
Utku Berek.
Bir ben de.
Ne yapayım? Şimdi karşıdan karşıya geçmeye mevzusu başlayacak.
Ah. Evet, aa,
Gel gel.
Allah.
Allah. Gel.
Ne yapıyorsun?
Gel şu aradan geçelim. Gel şu aradan geçelim.
Ya Utku'ya gülüyordu arkadaşlar.
Koş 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 koş.
Geberiyordu videoda.
Dürümcü. Kıyma.
Dürümcü.
Kuşbaşı.
Ciğer dürüm yirmi T L.
Arkadaşlar bize para verin. Fakir kız kaldık. Bu arada arkadaşlar etrafı bile bile göstermiyorum. Çünkü sıkıntı olabilir. Arabalar var, araba plakaları var. E, markalar var.
Yani evet, aa, e,
İnsanlar var. İnsanlar belki kamerayı kapat diyecek. İzin vermeyecekler belki yayınlanmasına. Telif atarlar. Sonra telif atarlarsa da bize para gelir. Biz de fakir olduğumuz için paramız kalmaz.
şeyimi satmak zorunda kalırız.
Ve yarrağı yeriz yani. Basayım fakirine.
Abi yetmiş beş kuruşu dondurma alalım. Şöyle.
Ben dondurma almayacağım.
Al işte ya, bu sıcakta alamıyorum.
Sen istediğini alalım. Benim aldıklarım var mı lo?
Evet. Çok ucuz almalıyız. Aha, küçük mü? Aa. Ben burayı keseceğim. Çünkü az önce bir markanın adını söyledim.
Ya oğlum ya. Kesmeme gerek yok.
Çok fakir. Ben daha da fakir.
Bak. Kekstra'nın bir de var. Kekstra yeter çevirdi. Onun bize montajları var burada.
Hadi bir liralık sana aldım.
Kekstra mı?
Ya bak ya.
Cidden Kekstra var mı? Ben onu anlıyorum.
Utku hala adını söylüyor.
Kekstra'yı ters çevirdi.
Bak.
Gürbüz haklı gidince Gürbüz pardon bir tane kız vardı ya teslim servisi o o o o o o, o milyon I Q Kekstra'yı ters çevirdi.
Ya söyleme söyleme.
Sana ne oğlum? Yersen ben yiyeyim. Yersen ben yiyeyim.
Yine ben böyle arkadaşlar kekslerin tadını sevmiyorum. Yani ben tat olarak da bir şey alacağım.
Ben çok severim.
Hadi ben ekonomiye şeye mi girsem, zarara mı girsem?
Bundan aldık.
Çubuk kraker mi alsam? Zarara girersem yine sıkıntı olur. Ben aklımı kullanacağım. Ve bundan alacağım.
Kaç lira ki o?
Bu
Daha da pahalı.
bir elli.
elli kuruşun kalır.
İşte o zaman yetmiş beş kuruşluktan alacağım.
Ne? yetmiş beş kuruşluk da.
Evet.
Aa, çok pahalı.
Artık aldın ama. Gel hadi.
Ya ben de o yetmiş beş kuruş. yetmiş beş kuruş.
O zaman ben başka bir şey alacağım. Daha da ucuzunu bulacağım ben.
Tamam.
elli kuruşluk bir şey alacağım.
elli kuruşluk yok. Ben elli kuruşluk arıyorum.
Ama ben bir lira elli kuruşluktan aldım. Tadı güzel diye aldım.
Hadi. Bir buçuk ama o.
Ha, ben burayı durdum çünkü kaçtan şey yapacağız ya.
Bu bana bir buçuk lira farkındaysan.
Evet, bir buçuk lira istediğimi alırım.
Tamamdır. Şunu bırakayım.
Tamam o zaman ben de alırım. <laughs> Ya kardeş yani ben bunu alacağım.
Hayır ya.
Tadı güzel çünkü. Ben buraları durduruyorum, seni durdur buraları.
Durduruyorum.
Ödeme yaparken. Arkadaşlar marketten çıktık geldik.
Evet arkadaşlar.
Ben aldım çubuk krakerimi.
Para üstü. yirmi beş kuruş çocuk.
Sen, sen ne aldın ki?
Bu kuruş.
Sen kaç liran var? bir lira yirmi beş kuruş oğlum senin para üstün.
Ha?
Para üstün bir lira yirmi beş kuruş.
Hayır ya. Vallahi.
yetmiş beş kuruşu şey ben almadım mal.
Evet, ben de bir lira verdim. iki lira vermedim.
He, o zaman senin şu an bir lira yirmi beş kuruşun var.
Evet.
Be benim elli kuruşum var, o yüzden şu anda bir şey almayacağım. Ali Mert alana kadar.
Ben de bir şey almayacağım.
E o zaman ne olacak? Video bitecek mi?
Var.
Arkadaşlar ee, bir şey almazsak video biter bu arada.
Evet doğru vallahi.
Para biterse video da biter. yetmiş beş kuruşum yok. Ben yirmi beş kuruş borca girer misin? İki, iki tane şundan versem yirmi beş kuruş. Kaç tane versem yirmi beş kuruş borca girersin?
Yok. Yok yok.
Kaç tane vereyim?
İstemem. Ben ondan istemiyorum.
Hepsini vereyim.
Hayır.
Tamam.
Bunun hepsi yirmi beş kuruş mu? Bana.
Hayır ben, ben sana bunların hepsini vereyim. Sen bana yirmi beş kuruş ver.
Tamam.
Yok. <laughs> Bak beş tane vereyim sana, beş.
Yok hayır.
on tane.
Yok.
yirmi tane.
Yok.
elli tane.
Tamam.
elli tane yok ki içinde. Ay ay hadi yedi saniye. yedi saniye. yedi saniye. Son yedi saniye kala.
Hadi geçin şimdi, yeşil yanıyor. Geç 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 geç. Geçiyorlar.
Arkadaşlar para bitti. Video da bitti. Hadi bay bay.